Maşallah maşallah inşallah çift yazar.
İnşallah inşallah. Cuma günü sabahından herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlısıyla bir parça toklumuzu sattık. Canım dostu. Fiyatını elli üçe verdik. Van beyazı toklumuz. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun. Sizce arkadaşlar bu kaç kilo gelir? Bir de hangi şehirden izliyorsunuz? Onu da yoruma eklerseniz sevinirim. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın inşallah. Herkese hayırlı işler, bol bereketli kazançlar inşallah. Kilo tahminlerini de alalım arkadaşlar.
Hayırlı olsun Hakan abi.
Sağ ol canım benim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.